Gelsin. Ne yapıyorsunuz ya cumartesi hafta sonu?
Arkadaşlar cumartesi günü bugün istirahatımız var. Arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Günün nasıl geçeceğini.
Gerçi Ali abi sen istirahat etmiyorsun ki, sen gene çalışıyorsun. Oğlana yardım ediyorum diyeceğim.
24 saat çalışıyorum.
<laughs>
Ormandan, daireden, buradan.
İstirahat zamanında oğlana.
Ya işte istirahat zamanı.
He.
Ben niye çekilen? Ali
Arkadaşlar
Ali abi bir bakak bakalım ne var dükkanında, bir dükkanını çekek.
bakalım ha hocam bakalım. Aynen bakalım.
Neyse müşteri geldi benim de.
Hadi götür bakayım.
Hadi bakalım.
He.
Ne konuşuyor?
Geç bakalım he, sohbet güzel.
Gel Osman gel.
Oğlana yardım ediyorsun şimdi dükkanda.
Evet hocam ha, hoş geldin.
Vallahi maşallah dükkanda da yok yok herhalde ya.
Maşallah hocam ha.
Ne var çizmesinden tut şöyle baktığımız zaman eski usul süpürge, şu süpürgelerden alan var mı daha abi?
Tabii tabii vardır hocam.
Var var onları.
Olmaz olur mu? Aynen.
Kapı önü süpürmek için yani
Doğrudur ha.
He şimdi eskiden evlerin içini süpürüyorlardı değil mi bunlarla?
kapıların önünü.
Aynen doğru evet hocam.
Şimdi kapı önlerine düştü.
Evet.
He.
Elektrikler çıktı, robotlar çıktı.
<laughs>
Akıllılar var ya şimdi kendi kendine süpürüyor, ondan alıyorlar ya.
Aynen öyle hocam he.
Bakak bakalım Osman abi.
Ha, buyur.
Bak bak içeri iyi maşallah.
Buyurun hocam hoş geldiniz.
Ne var ne? Oo, dışarıdan ufacık gibi gözüküyor ama içi maşallah var ya.
Aynen öyle hocam. Lambaları bırakayım ben.
Çorapların, takın, tokan, şem.
Ya bunlar kırlangıç gibi boş yer bırakmaz hocam.
Şu bastonlardan da alıyor mu abi dedeler?
Boş yer bırakmaz.
Tabii tabii dedeler he, yaşlılar bostanları satıyoruz.
Sen eski usuller, gözlük, gözlükler ne?
Gözlükleri gençler. Kar gözlüğü, güneş gözlüğü.
Fiyatlar da tabii sen internetten de uygun şeyde çocuk gözlüğü 15 lira diyor bak mesela şunlara.
Evet hocam he. Normal gözlükler 30 lira.
Değil mi? Şunu gitsen mağazaya kaç liradır? 30 lira diyor ya, 300 lira der herhalde.
Yok hocam. Aynen öyledir. He.
<laughs> Değil mi? Güneş gözlükler.
Aynen ipimiz var hocam.
Ha ipler var.
Organlarımız.
He annem yelek. O yelek de var abi burada.
Oo. Evet adı aynen öyle abi. He.
Bunları ne yapıyorsun? Hazır mı alıyorsun? Birilerine mi?
Yaptırıyoruz abi. Yaptırırız müşteriye.
Tufanbeyli'deki bayanlara işletiyorsunuz böyle.
Aynen. He. Aynen hocam.
Ama sen sabah çektiğim yelekleri gördün mü abi? Bu teknikte değil onlar, daha
Hocam inneden iplik,
He.
farklı. İki kat.
çuvaldızdan bize ağlayan bebek,
Onlar daha farklı tabii.
He,
gülen bebek.
Elle yapılıyor onlar. He.
iki kat.
He.
Aynen.
İnneden iplik, ağlayan bebek, gülen bebek, çuvaldız bize hepsi var. A'dan zarfına kadar sevgili hocam.
Ya hocam ne yok ki maşallah.
Vallahi esnaf. Ya Tufanbeyli küçük yer, her şeyi bulunduracaksın.
He. Ya. Aynen öyle hocam.
İpler ne kadar abi şimdi bu iplerin?
Ya ipler hocam şu an Nako'nun Vizyonu Astra'sı
Ya şu görüyor musun?
Ben sana söylemedim.
16 lira.
Mustafa için baksana ne
He?
16 lira.
çalsaydık yani. Biz onu derdim ya.
He.
Süper inciler 18 lira.
Bir de marka var ha, ben bilmem.
Tabii markalar çeşit çeşit.
Reklamını
He.
He.
hep yaptım vallahi.
Oyuncak da var, şey de var.
Evet.
Vallahi güzelmiş. Ama çok çeşidim var ha, iplere bak.
Doğru hocam. He.
Nereden alıyorsun abi bunları? Kayseri, Adana, Maraş.
Hocam Kayseri, Adana. Adana'dan alıyoruz ekseri.
He. Ha şunlar da var, şey de var.
Kayseri'ye gidiyoruz.
Bak silikon tabancaları da var. Bunları bayanlar artık el işi ürünlerde kullanmaya başladılar.
Tabii tabii he. El işi şeylerde kullanıyorlar bunları.
Boncuklar, gözler.
He, evet.
Davulcu melek de vardı.
He.
Gözler, her şey. Pil.
Terlik, papuç.
Hocam yok yok ki ya zaten.
Ne var farklı mesela şey olarak bizim dışarıdakilerin pek bilmediği sende olan paspasın yani pek nadir şey yapılan eşyalardan var mı abi burada?
Nasıl? Vallahi hocam işte elimizden ne geçiyorsa hepsi getiriyoruz yani.
Çantan da var, taraklar.
Aynen öyle. Valizlerimiz var.
Bijuteri üzerine her şey var ama. Oo, daha senin iki oda daha var arkada.
<laughs> Var hocam, evet. Ardiyemiz var.
Oralar depo herhalde.
Ha, depo olarak kullanıyor.
Depoya gireyim mi?
Ha, depo olarak kullanıyor.
Dağınık mı?
Yok, dağınık da değil de burayı iyi hocam.
He. İyi iyi abi.
Evet.
Baksana şöyle iyice çekek ne var ne yok. Başka ne?
Hocam sen Ali oyala da biz bir tane eldiven çalakala.
<laughs>
<laughs> Sen Ali oyala da biz bir
<laughs>
Vallahi ben çekiyorum mu?
eldiven.
Direkt herkese yakalanın yani.
Ha.
Aman dur.
Sadece Ali abiye de değil yani.
Sen Sen Ali'yi oyala kurban olayım hocam.
Çöp kutusu bilmem neyi.
Komşum bir tane operasyon yapsın yani oraya. Bu da bundan değil ama.
Başka böyle şeylere bayanlara falan yaptırıp sattığınız yelek dışında şeyler de var mı abi? Beredir, çoraptır, eldivendir.
Bakalım.
Onlar orada hocam işte eldivenler, beremiz buralarda.
Yo yo, örgü yani böyle bayanların yaptığı
Örgü yok hocam. Örgü şu an yok hocam. He, makineyle ördürüyoruz.
kışlık üzerine oyuncak, bijuteri, ip her şey vardı yani.
He, evet. Aynen doğru hocam. He.
Vallahi maşallah iyiyim.
Çeşidimiz çok. He.
Nerede şimdi Hakan nereye gitti?
Hakan pazara gitti köylere.
O da pazara gitti. Sen de onun yerine ne yapıyorsun abi burada?
Ben de dükkanımızda duruyoruz işte pazar günleri.
He, çalışıyorsun.
Evet, yardım ediyorum yani çocuklarıma, çocuğuma yardım ediyorum hocam.
Yardımcı oluyor.
Vallahi iyi. İyiymiş maşallah abi.
Ha.
Elinden geliyorsa yapacaksın değil mi? Daha sağlık sıhhat yerinde.
Doğru tabii, sen elimden ne geliyorsa gerekeni yapacağım.
Bu resim kim abi?
Resimde benim hocam.
Ha, sen misin?
Gençliğim hocam.
He, maşallah he.
Yani 24-25 yaşındayım.
He.
He.
24-25 yaşında.
Aynen öyle hocam. He.
Zaman ne çabuk geçiyor değil mi abi hiç?
Zaman hocam o da yetti ya. Bitti zamanım ya.
İyi abi eline sağlık.
Yaş olmuş 61 hocam.
Şuradaki şeyleri de çek. Yüzükler, müzükler. Bijuteri üzerine takılar, tokalar her şey var.
Oh, hocam gerçekten güzel.
Hı hı. Oldu abi eline sağlık. Hayırlı işler.
Hocam çok teşekkür ederim. Senin de elinize sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Hadi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hadi güle güle sayın hocam.